altmışlara ya da ellilere. Arıcılıkta durum nasıl? Emeğini karşılığını alabiliyor mu arıcı?
E, arıcı aslında e, emeğinin karşılığını alabilir. Fakat e, ülkemizde şu anda şey var. E, e, sahte bal dediğimiz glikozdan üretilen merdiven altı arının görmediği e, bu tip ballar var. Hatta e, bazı marketlerde işte seksen liraya, seksen beş liraya bunlar satılıyor. E,
Evet, hatta biz diyoruz ki aa bu kadar ucuz bal mı olur? O bal değil mi zaten diyorsunuz?
evet, elli beş lira. Bal değil ama işte bunlar e, bizim arıcıyı baltalıyor. Aslında e, bal e, eskiden, eskiden derken üç yıl beş yıl önce bir etle, bir kilo etle bir kilo bal aşağı yukarı aynı paradaydı. E, bu sahte bal e, çıkınca, e, çıkınca tabii üreticinin şeyin de e, emeklinin de maaşı on bin lira, hadi on iki bin beş lira yapıldı şu anda ama e, tabii yani e, yani emekli de gidiyor e, domatesini alıyor, biberini alıyor, neyse e, peynirini alıyor ama balı şey olarak, reçel olarak e, kullanabiliyor.
Tabii ekonomiyi de düşünmek lazım.
Ya da işte o sahte bal dediğimiz ya da e, mahallelerde bu insanlar ellerinde kovalarla e, bal satıyorlar. Hı hı. E, kahvelerde, değişik yerlerde. Çok da ucuza veriyorlar bunu. Tabii bal olmadığı için. E, bunu tüketici de alıyor. E, zaten Türkiye'de de e, bir kilo iki yüz elli gram kişi başına tüketilen bal miktarı. E, buna göre de bakarsanız e, mutlaka bu e, sahte balın önüne geçilmesi gerekiyor. Yani bu en büyük sıkıntımız bu.
Ha.
Bundan dolayı e, üretici elindeki balı e, yeterince fiyatının e, satamıyor. Neydi? Mesela geçen yıl yüz yirmi yedi liradı bir kilogram balın maliyeti. Şu anda iki yüz altmış bir lira. Yapılan bütün e, şeylere göre ana, e, yani e, maliyeti çok yükseldi. iki yüz altmış bir lira ve seksen beş liraya bal satılıyor. E, bal değil tabii.
Bu matematiksel olarak zaten imkansız.
Evet, imkansız. E, yani tüccar e, iki bin yedi yüz elli üç bin liradan bir tenekesini, yani yirmi yedi yirmi sekiz kiloluk bir tenekeyi o paradan alıyor. E, tabii sıkıntılar çok büyük. E, arıcıda çok büyük sıkıntılar var. E, yani birçok arıcı e, gergin, tedirgin. E, hatta bunu da söyle dediler, bu e, glikozlu balların e, bizi <laughs> vurduğunu e, vurgulamamız gerektiğini.
Hı hı. O zaman bir denetim gerekiyor orada, sıkı denetim.
Denetim gerekiyor. Yani bu kahvaltı salonlarında falan e, büyük oranda şeyler var. Yani e, glikozlu ballar var.
Glikozlu
E, insan sağlığını da çok olumsuz etkiliyor. G D O'lu biliyorsunuz büyük oranda bunlar. E, şeker hastalığını falan çok olumsuz etkiliyor. Aslında mesela bir şeker hastasıyım.
fayda sağlayacağız derken
Ben de şeker hastasıyım. üç yemek kaşığı sabahları bal yemede bir sıkıntı yok benim. Ama e, glikoz gibi e, şeyleri yediğin zaman e, şeyi çok hızlı bir şekilde artırıyor. üç yüze dört yüze çıkartıyor. E, bundan dolayı insanlar e, risk oluşturuyor.
risk oluşturuyor yani sağlık için.
Yani sağlıklı balı yemesi lazım tüketicinin. Sağlıklı balı ulaştırmamız lazım. E, ama işte onlar da ucuz olsun, şey olsun. E, aslında kahvaltı salonuna girdiğiniz zaman da beş yüz lira aşağı kahvaltı da yok. Yani ona göre bakarsanız niye getirmiyorsunuz gerçek balı?
Evet.
E, ucuza getiriyorlar. Birkaç tane yere biz
Daha fazla kar elde etmek amacıyla muhtemelen.
daha fazla kâr elde edelim.
Tabii doğru işi yapanları yine tenzih ediyoruz.
Evet.
Elbette ki her zaman her sektörde işte doğruyu da yapanlar var.
Evet.
Ne yazık ki bu şekilde yanlış işler yapanlar da var.
Evet. Evet. Bunların mutlaka denetlenmesi gerekiyor. E, sahte balın e, bir şekilde cezalandırılması lazım, azaltılması lazım ki e, tüketici de gerçek balı ye- yiyebilsin.
E, yani balın da şu anda yani en kötü üç yüz üç yüz elli liradan aşağı satılmaması gerekirken işte maliyeti çünkü iki yüz, korkunç maliyeti var. Yani nakliye maliyeti var. E, gittiğiniz zaman orada kalıyorsunuz. E, soğuk, e, mesela üçten dörtten sonra soğuyor. Mesela biz geçen yıl Dumlupınar'daydık. E, yani burası gibi değil. Buradan kısa kollu gidiyoruz ama orada bakıyorsunuz saat üçten sonra hava buz gibi oluyor. E, dört battaniye altında yatıyorsunuz diyelim orada. E, akşam gidiyorsunuz kahveye oturuyorsunuz. Kahvenin için soba yanıyor. Yani bak gittiğiniz yerlerde üç yüz altmış beş gün soba yanan yerler var. Yani bize hep şey geliyor. Burası yaz, gittiğiniz yerde yaz gibi geliyor.
Her yer sıcak gibi geliyor.
Her yer sıcak gibi geliyor ama gidiyorsunuz orada kahvede e, sobanın başında oturuyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz şeyde yatıyorsunuz. İşte çadırda yatıyorsunuz.
Hı hı.
Çadırda ka-, e, e, zor, çok zor.
Zor, meşakkatli, çok çok.
Çok bir emek gerektiriyor. Bakmak, etmek, sıcağı var, e, ko-, soğuğu var, e, aşırı soğuğu var. Tehlikeleri var, e, zararları var. Mesela eşek arısı gibi zararları var. E, porsuk gibi zararları var. Bazı bölgelerde İç Anadolu'ya kadar götürürlerse e, ayı gibi zararları var. Bunlarla mücadele etmeniz lazım. Bunlarla e, kovanların başınızda beklemeniz gerekiyor. Sabaha kadar ben üreticilerin e, elinde şey, e, tüfek, e, sabaha kadar ayı beklediklerini biliyorum. Hı hı. Görüyor, gördüm, e, yaşadık. E, biz de işin içindeyiz zaten. E, otuz yıldır da ben de işin içindeyim. E, araştırmalarda çalıştık ama e, bu işi de hiç e, severek yaptık. E, ev, evle ilgilenemedim ama arıyla ilgilendik. E, evde çocuklarla ilgilenemedim ben. E, böyle şeyler de yaşadık.
Arılarla daha çok ilgilendik diyorsunuz.
E, arıyı daha fazla sevdik. <laughs>
<laughs>
E, severek yaptık bu işi. Sevmek gerekiyor.
Evet, zaten zaten bu işleri gerçekten sevmeyerek yapmanız mümkün değil bazı işleri.
Yaşamak için yani. Evet.
Bu onlardan biri. Çünkü sizin hayatınız oluyor o iş.
Evet.
Uyuması orada, yemesi içmesi orada, üşürseniz orada üşüyorsunuz, terlerseniz orada terliyorsunuz.
Hmm. Evet.
Ee, yani emeği çok büyük. O zaman biz tüketiciler olar, olurken, e, alırken de balı dikkat etmemiz gereken, eskilerin dediği gibi ucuz etin suyu kara olur.
Evet.
Yani maliyeti zaten iki yüz
iki yüz altmış bir lira. Yani e, Arıcılar Birliği'nin çıkardığı rakam.
altmış bir lira. Yani sizin seksen liraya, yüz liraya, yüz elli liraya zaten bal alıyorsanız o gerçek değil diyebiliriz yani.
Evet. Evet. Karışım veya e, bir şekilde şey değil. Esans katıyorlar, bilmem ne katıyorlar.
Tüketici nasıl güvenecek? Bildiği insandan mı alacak?
Evet. Bildiği, tanıdığı arıcılardan alabilir. İki, e, tabii etiket falan mes-, mesela biz de, ben de satıyorum bal. Üzerinde etiketi var, e, denetimi var. E, biz de gidiyoruz e, mesela Ar-Ge F A R dediğimiz e, Bornova'da analiz ettiriyoruz. Sonuçlarını e, alıyoruz. Uygunsa satıyoruz onları.
Hmm.
E, ya da bunlar da maliyet.
Bunlar da maliyet aslında. Tabii.
Mesela biz geçen gün e, e, çiçek balını analiz ettirdik. Bir de çam balını analiz ettirdik. E, yedi bin lira. üç bin beş yüz, üç bin beş yüz, yedi bin lira.
Ya.
Analiz ettirdik. Korkunç bir para yani.
Evet.
E, büyük bir para.
E, kendi ürettiklerimiz bunlar. İşte dışarıdan alırken de yine e, analiz ettiriyoruz veya analiz edilmiş bir şey alıyoruz. Mesela kestane balı biz üretmedik, üretmediğimiz onları da satıyoruz ama e, mutlaka e, analizi olumlu olanlar.
Hı.
Çünkü cezai şeyleri de çok fazla bunların.
Hı hı.
E, alırken de çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, kendi ürettiğimiz balları da mutlaka analiz ettiriyoruz. E, zaten e, şey kullanmıyoruz biz. Yani organik e, ilaçlar kullanılıyor e, arıcılıkta. Ama bazen de kalıntı yapacak ilaçlar da var. E, kimyasal ilaçlar var ama bunları da zamanda kullanırsanız, mesela Kasım'da e, kullanırsanız, geç sonbahar deriz, erken ilkbahar deriz, o zaman kullanırsanız e, bunların çok fazla bir zararı yok. Çünkü koloninin en az olduğu dönemde e, genelde e, geç sonbaharda bunları kullanmamız e, gerekiyor. Kimyasal ilaç kullanacaksak. Ama
Şimdi tabii arıyı sadece balıyla konuşmuyoruz. Artık dünyada farklı bir sektör daha doğuyor. As Türkiye'de de vardı, yine yaygınlaşıyor. Dünyada da bunun etkileri var. İşte poleni, propolisi, e, sütü, e, daha sonra hatta sizinle yayına girmeden konuştuk. Hollywood starları e, yüzlerine e, arı sokuyor ve onun zehriyle birlikte gençleşiyorlar diye haber başlıkları gördük biz.
evet.
Artık sağlık açısından da çok farklı bir yere gidiyor değil mi sektör?
E, tabii yani arıcı, biz şunu söylüyoruz arıcıya. Sadece balla geçinmeyin. Bunun yanında polen üretin. Şimdi üreticiler mesela bizim e, burada arılarını geliştiriyorlar. E, diyelim İzmir'deki arıcı gözüyle bakıyorum ben. Tabii başka yerlerde de aynı şekilde yapıyorlar. E, buradan arısını Afyon'a götürüyorlar. Orada polen alıyorlar.
Hı hı.
Aşağı yukarı kovan başına üç kilo beş kilo polen de alıyorlar. Ve onu satıyorlar. Orada orada şeyler de var. Alıcılar da oluştu. Yani soğuk hava depolu e, alıcılar da var. Gelip her gün sizin şeyinizi topluyorlar. Yine Bursa, e, Yalova taraflarında arı sütü üreten e, işletmeler oluşmaya başladı. Türkiye işte otuz ton civarında arı sütünü e, Çin'den getirip ülkemizdeki eczanelerde veya değişik yerlerde satılıyordu. E, artık Türkiye'de de e, son on yılda e, on ton civarında arı sütü üretmeye başladı üretici, e, üreticiler.
Hı hı.
Bayağı da iyi paralar kazanıyorlar. İşte bir üretici bakıyorsun yetmiş altı kilo üretmiş, seksen kilo üretmiş, yüz kilo üretmiş, elli kilo üretmiş. Üretmeye başladılar insanlar. Para da kazanınca. E, tabii bir, biraz aile işletmesi gibi bu. İşte iki çocuğunuz, üç çocuğunuz varsa ya da